Merhaba arkadaşlar, bugün tıraş köpüklü ve yapıştırılı slime yapacağız. İlk yapıştırıcımızı döküyoruz. Ben ağzını komple açtım. Hepsini mi?
Hı hı.
Hepsini döküyormuştuk. Hazırız. Sıkacağım ben biraz hızlı dökülmesi için. Hop, dökülüyor, görüyor musunuz? Şöyle. Tabi kameraya değdirmeden yapayım da sonra kamerayı yıkayınca bozulmasın. Göbek ve kafa yaptım resmen. Şöyle her yerine dolduruyorum ki biraz büyük olsun. Az önce bir tane daha slime yaptık. O olmadı. Ben onun için o videoyu yayınlamadım. Ama bu olacak. Kesin olacak. Hızlı akmıyor ki arkadaşlar. Yoksa tıraş köpüğümüze geçeceğiz de. Hızlı aksa.
Tamam, sen tıraş köpüğünü aç hadi.
Tıraş köpüğü koyacağız. Çek anne şunu. Çek artık. Sıkıyorum bak.
Çalkala ilk önce onu bir. Tamam.
Şimdi fıs diye bir gelse. Çok pofidik istiyorum.
Yeter.
Oo, bayağı bir pofidik olacak. Kaşık nerede? Kaşığımızı yıkadık tabii ki. Islaktan bir şey olmaz. Nemli zaten. Islak değil. Oy. Nasıl olacak? Hep kaşığa bulaştı. Neyse sonra ayırırız.
Bulaşacak zaten.
Nasıl ayıracağız? Slime kaşıkta kalacak ha. Olunca zaten elimizle alabileceğiz. Oldu. <laughs>
Konuş konuş.
Evet arkadaşlar, olacak slime'ımız. Tabii ben karıştırıyorum. Kabı tutup. Bir elim yalnız benim elim de bir elim büyük, bir elim küçük.
Hadi karıştır birazcık.
Ne yapayım?
Bir de arkadaşlar tekrar bundan koyacağız. Buraya biz peçete de ayırdık kenara.
Karıştır.
Videodan sonra problem olmaz, sileriz. Peçeteyle döküldü. Pofidik pofidik oldu, şunu görüyor.
Karıştır oğlum.
Oldu anne sanki. Bembeyaz oldu bu slime. Tıraş köpüğü mü acaba? Çok merak ediyorum hala. Ben de bakmadım.
Ver bakayım onu bana birazcık.
Ondan dökeceğiz daha doğru ya.
Çok az bir dökelim, deneyelim dur. Karıştır.
Kıvam alıyormuş. Kıvam almaya başladı. Nasıl koktu? Öf öf öf.
Güzel mi?
Evet. Güzel kıvam. Değil mi?
Hı hı. Bir dakika.
Güzelleşti. Aç dur ben karıştırayım da güzelleşsin. Tabii yorumlar nereden açıldığını bilmiyorum. Bir de YouTube'da çocuk kanallarının yorumları açılmıyormuş. Ondan da olabilir. Giriyorum, giriyorum ayarlara, şey diyor. Yorumları açmak için bir tane YouTube ayarı indir diyor. Hafıza falan yetmezse şimdi bir de.
Bir ver bana. Yeter yeter.
Ay, elleyeceğim bir tane ya.
Daha olmadı. Bir dakika durur musun?
Ben karıştırayım. Yesim geldi.
Öyle mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar. Tabii yan tarafta oluyor. Benim elim bir yandan kirlendi. Videoyu durdurmak zorunda kaldık. Dur bakayım. Daha yok ya. Bakın bakın el yıkıyorum. Anne krem olmuş. Krem çok güzel. Ben ellerimi bir yıkayayım geliyorum. Evet arkadaşlar elimle mıncıklayacağım. Ya yanlış şöyle üstüne. Mıncıklamaya hazır mıyım? Oha. Oha. Ah. Anca oluyor. Sanki elime böyle bir şeyler bir şeyler sertleşiyor, birleşiyor gibi.
Ellerime bakın.
Bence bunun dinlenmesi lazım biraz.
Evet.
Ondan sonra gösterelim, tamam mı?
Dolapta mı?
Söyle.
Dolapta dinlenecek arkadaşlar biraz bu. Sonra göstereceğiz.